Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin yeni eğitim öğretim yılı öncesi açıklamalarda bulundu. Okullarda tek tip kıyafet düzenlemesine yönelik konuştu.
Ve düzenlemeye göre her yıl okulda öğretmenlerimiz, idarecilerimiz oturacaklar ve okulun kıyafetinin tanımlamasını yapacaklar. Yani bu okuldaki öğrencilerimizin ne giyineceğine, nasıl bir kıyafetle geleceğine karar verecekler. Bunu yaparken de herhangi bir markayı, herhangi bir alışveriş sitesini ya da alışveriş merkezini tanımlamaksızın, atıyorum gri pantolon, lacivert gömlek. Ne marka ne başka hiçbir tanımlama olmaksızın okul kıyafetiyle ilgili böyle bir tanımlama yapsınlar dedik. Veli, öğrenci bunu ister kendi ilinden, ilçesinden, ister başka bir ilden, başka bir ilçeden daha ucuza bulduğu elektronik bir transfer alışveriş mekanizmasından nereden istiyorsa alsın. Mümkün olduğunca kendince en ekonomik koşullarda alsın. Ve böylece hem öğretmenlerimiz hem ildeki esnaf zan altında kalmaksızın çocuklarını eğitim öğretime hazırlamış, kıyafet ihtiyacını gidermiş olsunlar istedik.
Okul kıyafetlerinin 4 yıl boyunca değişmeyeceğini de anımsatan Bakan Tekin, düzenlemeye pozitif geri dönüşler olduğunu söyledi.
Bir veli çocuğunu okula kaydettiğinde bizim kademelerimiz 4 yıl. 4 yıl boyunca kıyafet değişmesin. Yani okulun yönetimi
Her yıl değiştirmesin.
evet, okul yönetimi değişiyor. Değişen okul yönetimi ya ben bunu beğenmedim, değiştiriyorum demesin. Veli çocuğun aldığı kıyafeti çocuğu 4 yıl boyunca o kıyafetle okuluna devam edebilsin diye böyle bir düzenleme yaptık. Sahada da hem velilerimizden hem öğretmenlerimizden bize bu anlamda çok pozitif geri dönüşler var. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Okullara kayıt için ücret isteniyor iddialarına da değindi Bakan Tekin. Kimse kayıt için para istiyorlar diyemez dedi.
Bir veli benim çocuğumu okula kaydetmek için bizden ücret istiyorlar diyorsa burada bir yanlış anlaşılma var, bir eksik bilgilendirme var. Kimseye kayıt için ilave bir inisiyatif tanımıyoruz. Her çocuk veya her okulumuza kimin kayıt yaptıracağı belli. Bakın tekrar söylüyorum, kimse çocuğumu şuraya kaydettirmek istiyorum ama benden kayıt için para istiyorlar diyemez.